Merhaba, ben Zuhal Başaran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün psikosomatik rahatsızlıklarla ilgili ikinci videomuzda birlikteyiz. Birinci videomuzda modern tıp gözüyle bakmıştık psikosomatik rahatsızlıklara. Bugünse Ayurveda ve ruhsal açıdan bakıyor olacağız. Homeostaz nedir hiç duydunuz mu bilmiyorum. Türkçe'ye tam çevrimi aslında dengeleşim ama herkes homeostaz olarak kullanıyor. Espri şu, vücudun, yani şöyle bir durum var, vücut devamlılığını koruma ihtiyacında sürekli olarak. Yani dünyada varlığını devam ettirme ihtiyacında ve devamlılığını, sürekliliğini koruma ihtiyacında. Bu yüzden herhangi bir şekilde dışarıda bir koşul değiştiği zaman, dışarıda bir olumsuzluk olduğu zaman içeride bunu dengelemeye çalışıyor ki dışarıdaki o olumsuz koşullarla aynı şekilde akmaya başlasın, devam edebilsin. Hani şöyle düşünün, çok sıcak bir yerde yaşıyorsunuz diyelim. Hani ekvatora yakın çöl bölgelerinde, sonra birdenbire kutuplara doğru ilerlediniz. Oradaki çok soğuk bir memlekete yerleştiniz. Ne olur? İlk önce vücutta yani böyle bir hastalanmalar ve benzeriyle ilgili bir şey yaşarsınız. Ama arkasından giderek vücudunuz oraya alışır ve dersiniz ki ben artık buraya alıştım. Alıştım dediğiniz dönem aslında homeostaz. Yani vücut içeride bütün o dengeleri düzenleyerek sizin dışarıdaki dış koşullara uyum sağlamanızı sağlıyor. Buna tamamen homeostaz deniyor. Öte taraftan bir de travma var. Şöyle düşünün, genelde bir ceylan aslanı gördüğünde ne yapar? İki tane yaklaşımı vardır. Birincisi kaçmak. Yani olabilen en yüksek hızla kaçmak yönündedir. Bunu yönlendiren şey her şeyde olduğu gibi aslında sürüngen beyni. İkinci olan şey ise donup kalmak aslında. Neden donup kalır ceylan? Çünkü aslan koşanın peşinden gider. Donan bir şey olduğunda, böyle kenarda dura kaldığında aslan şöyle düşünüyor o anda. O öldü zaten. Ölü taklidi yapmak bir çeşit. Öldü zaten, ben onu bırakayım şimdi. Gideyim kaçanların peşinden yakalayayım. Onları yakaladıktan sonra buraya gelirim. Bunu zaten burada bulurum ölü olduğu için. O yüzden aslan donan bir hayvana, yani bir ceylana yaklaşmaz. Yoluna devam eder ve koşmaya devam eder. Ceylan tehlike geçtikten sonra bir durur, bir silkelenir arkadaşlar. Yani vücudunu bir titretir. Çünkü o stres vücudun içerisine yerleşmiştir. Titreme ile birlikte travmayı serbest bırakır. Ve ondan sonra da hayatında normal bir şekilde devam eder.
Stres baktığınızda ya da travma kaç veya saldır işlemini gerçekleştirir. Yani sürüngen beyin ceylanda da böyle çalışır, <laughs> insanda da böyle çalışır. Stres dediğimiz şey kaç veya saldır işlemini gerçekleştirir. Yani adrenal bezleri vücudun adrenalin ve kortizol gibi stres hormonlarıyla doldurur. Bu stres hormonları ne yapmanızı sağlar? Kalp hızı artar, vücut sıcaklığı artar, nefes alıp verme sıklığınız artar. Bütün enerji olduğu gibi kan bacaklara doğru iner. Çünkü o anda koşup koşup kaçmalısınız. Bunu sağlayacak şekilde beden o anda, çünkü espri şudur. Vücudun nasıl diyeyim, normalde işlemi yapan diğer organlarındansa sizin o tehlikeden kaçmanızı, kurtulmanızı sağlayacak şekilde bir harekete geçer. Bunu sağladığı andan itibaren de kaçmaya, kurtulmaya hazır hale gelirsiniz. Ancak stresi öyle anlık yaşadığınızda vücut onu halleder. Vücut öyle bir reaksiyon gösterir. Stres normale döndüğünde bu sefer normal işleyişine geri döner aslında. Ancak stres sürekli devam eder ise omuzunuzda bir yük taşımak gibidir bu. Sürekli olarak aynı yükü taşımaya başladığınız zaman vücudunuzun artık yavaş yavaş kaynakları tükenmeye başlar. <clears throat> Yani şöyle düşünün, 10 kiloluk bir su bidonunu kaldırmakla ilgili çoğumuzun bir problemi yoktur. Eğer çok ciddi bir bel sıkıntınız yoksa. Ancak onu sürekli olarak taşıyamazsınız. Stres dediğimiz şey ise bunu sürekli olarak taşımanız demektir. Stresin aşamalarına bakarsak birinci aşama alarm. Yani stres etkeni olur, bir korku meydana çıkar. Genelde korku duygusuyla birlikte gelir zaten bu. Kaçma veya saldırma tepkisi için adrenalin salgılanır vücutta ve sürüngen beynimizle birlikte bir kaçma ve saldırma tepkisi veriyor oluruz. Ancak stres devam eder ise vücut artık uyum sağlamak zorunda. Homeostaza giriyor ve zorlamaya uyum sağlamaya başlıyor. Yalnız bu zorlamaya bütün kaynaklarını ayırdığı için ve diğer organları ve diğer işleyişleri bıraktığı için bunun tamamını birden sürdüremiyor aslında ve kaynaklar yavaş yavaş tükenmeye başlıyor. Ve ondan sonra da üçüncü aşamaya geliyoruz, tükenme ve tüm vücudun kaynakları eninde sonunda tükenir ve vücut normal işlevini sürdüremez hale gelir. Böyle olunca da eğer çok fazla şey düşünen bir insansanız, ki genelde zaten stres aşamalarında genelde hep böyle olur, zihin çok hızlı çalışır.
Beyin onun tamamını proses edemediği için, işleyemediği için vücutta depolanmak üzere bir yere atar. Vücutta attığı yerde artık bir takım şeyler başlamaya başlar. Vücutta nereye atar derseniz bunun iki tane açıklaması var. Bir tanesi Ayurveda der ki vücudun içerisinde kavayı gunya denen zayıf noktalar vardır ve hastalık aslında bu zayıf noktalardan çıkar. Vücutta bir yer neden zayıf olur? Bu eski karmalarla alakalı olabilir, genetik olabilir veya tamamen duygusal anlamda da aslında bazı noktalar diğerlerinden daha zayıf olabilir. Ruhsal açıdan baktığınızdaysa o düşüncelerin, duyguların, o sıkıntıların depolandığı ve atıldığı, vücutta depolandığı alanlar sizin aslında hayat amacınızla bağlantılıdır. Geriye dönüp şöyle bir liste hazırlanmış. Bunlar psikosomatik rahatsızlıkların bir listesi ama tabii bunlarla sınırlı değil aslında en çok gündemde olanlar. Gördüğünüz gibi birçok sistemde birçok hastalık direkt veya bir şekilde psikosomatik rahatsızlıklarla, psikosomatik olaylarla ilintili. Yani hemen hemen her sistemde var diyebiliriz ve birçok hastalık gördüğünüz gibi aslında psikosomatik hastalıklarla ilintili. Ayurveda'ya bakar isek, Ayurveda der ki, sağlık bireyin fiziksel ve ruhsal bileşenleri arasındaki sağlıklı bir etkileşim halidir. Yani bireyin ruhsal, zihinsel ve fiziksel olarak dengede kalmasıdır. Ayurveda'da hiçbir zaman modern tıpta olduğu gibi sadece fiziksel olarak bedenin tedavisine gidilmez. Her şey mutlaka ruhsal ve zihinsel olarak ilintili olduğunu zaten 5000 yıldır bilen ve bunun üzerine uygulamalarını yapan bir dal aslında Ayurveda. Ve tamamen amaç burada dengede olmak. Yani birinin diğerinden öne geçmesini engellemek üzerine. Bu yüzden de zihinsel açıdan da Ayurveda'da zihinsel açıdan da hasta değerlendirilir ve ona yönelik bir takım nasıl diyeyim, sakinleştirme ve zihni sakinleştirmek üzerine de bazı şeylerde, önerilerde, tedavi yöntemlerinde bulunur Ayurveda. Ayurveda'ya göre hastalığın 3 ana sebebi vardır. Aslında 20 küsür tane sebebi var ama genelde görünen bu 3 tanesinin ana olarak hastalığa sebep olduğu. Bunlardan bir tanesi, Sanskritçelerini söylemeyeceğim, hayatı sadece zevk peşinde koşarak yaşamak. Yani duyuların yanlış ya da kötüye kullanılması, sadece keyif almak üzerine yaşamak şeklinde ve vur patlasın çal oynasın durumu aslında baktığınızda. İkincisi doğuştan sahip olduğumuz zekaya kulak vermemek. Yani vücudun baktığınızda çok ciddi bir zekası var aslında. Biz ona kulak verip onun istediğini yapıyor olsak her şey her zaman dengede olur normalde. Ancak biz zihnimizi daha ağır bastırıp zihnimiz ne derse o yöne daha çok gitme eğilimindeyiz. Çünkü en çok konuşan aslında ve en baskın şekilde konuşan şey zihin. Beden daha kısık sesle konuşuyor ve çoğumuz genelde bedeni duymuyoruz. Bu yüzden de zihnim bize geç saatlere kadar otur, bu tatlıyı ye, onu ye gibi şeylerle bizi yönlendirebiliyor. Ve biz de genelde aslında zihnimizin sesine daha çok kulak veriyoruz. Ve bu vücudun zekasını doğru bir şekilde kullanmayıp ona kulak vermediğimizde çok fazla yemek, az yemek, sigara içmek, alkol tüketmek ve benzeriyle birlikte vücutta dengelerin bozulmasına neden olabiliyoruz. Üçüncü olansa zaman ve harekete bağlı dönüşüm ve bozulma, çürüme. Hani yaşla birlikte gelen ve çok fazla hareketle birlikte gelen veya mevsim değişiklikleriyle birlikte dışarıdan aldığımız etkilerle birlikte olan bozulmalar, dengesizlikler de üçüncü ana sebep. Ancak gördüğünüz gibi birinci ve ikinci sebepler temelde zihinle alakalı olan sebepler. Hele özellikle ikincisi, vücudun kendi bilgeliğini dinlemeden sadece zihinle ilerliyor olmak tamamen aslında zihinle ve psikosomatik durumlarla alakalı bir şey. Ve Ayurveda der ki, yaşadığımız sağlık problemleri tamamen zihin, beden, ruh dengesinin bozulması sonucu ortaya çıkar ve bunun en temel nedeni 6 tane duygudur. Yoga sutralarda bu 6 tane duyguyu çok detaylı bir şekilde anlatır ve der ki arzu, hırs, kıskançlık, nefret, kin, kibir ve rekabet duyguları bizim bilincimizin bulanıklaşmasına ve huzursuzluğa neden olur. Yani biz çok yoğun bir şekilde arzu duyduğumuzda, aşırı hırs hissettiğimizde ve benzeri tamamen aslında baktığınızda bu duygular bizim zihin, beden ve ruh dengesinin bozulmasına sebep oluyor ve bizim tamamen bundan dolayı da hastalanmamıza sebep oluyor. Çünkü bunların hepsi bizde stres yaratıyor. Ve bu duyguların tamamı yanında korkuyla birlikte geliyor. Hani bir arzu duyuyorsunuz ve arzuladığınız şeyi sahip olamayacağınız korkusu ile birlikte zaten otomatikman çok yoğun bir stresle vücudunuzun üzerine baskı kurmaya başlıyorsunuz. Ve şunu söyler Yoga Sutralar, bu 6 tane duyguyu sakinleştirebildiğinizde, onlardan uzaklaşabildiğinizde ve bunların tamamının yerine sevgiyi koyabildiğinizde zaten otomatikman bedeniniz, zihninizle ve ruhunuzla dengeye gelir.
Burada tekrar bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Ruhsal açıdan bakıldığında hayat amacımızla ilgili bir videom var. Onu seyretmenizi kesinlikle öneriyorum. Çünkü psikosomatik rahatsızlıklarla ilgili ruhsal açıdan en önemli şey hayat amacımızla ilintili. Genelde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz aslında. Hani bir hayat amacıyla dünyaya geliyoruz. Dünyaya gelme sebebimiz bu zaten. Ve biz hayat amacımızı görmek, onun üzerine gidip o konuda bir iyileşme sağlamak ve bir yol almak yerine direnmeyi seçtiğimiz zaman, yani yaşadığımız duyguyu sindirmek yerine o duyguya direnmeyi seçtiğimiz zaman bu daha çok psikosomatik rahatsızlık olarak işte karşımıza çıkıyor. Hani biz direndikçe o duygular gidip ilgili noktalarda vücudumuzun belirli meridyen noktalarında yerleşmeye başlıyor. O yüzden birebir baktığınızda eğer çok büyük bir rahatsızlıksa, Allah korusun kanser gibi bir şeyse, belki de aslında dünyaya gelmeden önce yaptığımız seçim ve kendimize katalize olarak belirlediğimiz bir şey de olması ihtimali mümkün. Bu yüzden hayat amacınız doğrultusunda yaşıyor olmanız oldukça önemli. Bu videomu seyredin. Varsa sorularınız yorum bölümünde yazıyor olursunuz. Tedavi her zaman sorulan, peki ne yapacağız? Aslında tedavi dediğimiz şeyi hepimiz çok net biliyoruz. Sadece o tarafa giderken zihnimizi sakinleştirmekle ilgili daha çok sıkıntı yaşıyoruz. Yani biz beslenmenin bunların tamamına etkisini biliyoruz aslında. Ama beslenmeyle ilgili en büyük yaşadığımız problemlerden biri zihnimizin bize sürekli olarak yanlış şeye yönlendiriyor olması. Temelde baktığınızda tedavi olarak Ayurveda şunları önerir: beslenme, fiziksel aktivite, bazı bitkisel karışımlar. Burada tamamen yaşadığınız probleme, yaşadığınız hastalığa, dengesizliğin ne olduğuna göre beslenme şekli, önerilen fiziksel aktiviteler, önerilen bitkisel karışımlar ve yağlar, aromatik terapi yağları değişkenlik gösterir. Bu yüzden bana aroma mesaj terapi önerildi, o yüzden ben böyle bir aromaterapi yapacağım diyerek ilerlemeyin. Önce tam olarak dengesizliğin ne olduğunu ve ona hangi aromanın daha iyi geleceğini bularak o şekilde ilerleyin. Çünkü bazen şöyle şeylerle çok karşılaşıyoruz. Kış geliyor, zencefil yemek muhteşemmiş, zencefil tüketmeliyim deyip tamamen dışarıdan duyulan bilgilerle Buna doğru yönlenebiliyor insan. Ancak vücudunuzun tipi ve sizin dengesizliğiniz belki de bu karışımı tüketmenize uygun değil. Lütfen öncelikle beden tipinizin ne olduğunu, dengesizliğinizin tam olarak hangi elementlerle ilintili olduğunu bulup ondan sonra bu tür şeyleri tüketmeye başlayın. Onun dışında en çok önerilen şeyler meditasyon, gevşeme teknikleri, yoga. Çünkü zihinsel olarak zihni biraz susturmak, biraz sakinleştirmek, onunla birlikte hareket etmeye başlamak ve vücudun sesini dinleyip vücudun sesiyle hareket etmeye başlamak zaten size bütün tamamen bu tür şeyleri çözmenize yardımcı olacak. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de sosyal ilişkiler. Hani en önemli şeylerden biri, zihni sakinleştiren şeylerden biri arkadaşlar, arkadaşlıklar ve bunlarla birlikte ilerliyor olmak. Tabii hiçbir şey bunlarla sınırlı değil. Ben bunları zaten biliyorum ve yapamıyorum diyor olabilirsiniz. Hayat amacınız doğrultusunda almanız gereken, yapmanız gereken, yapmanızın size fayda sağlayacağı başka şeyler olabilir. Bunun için daha çok hayat amacınızı öğrenmek ve bu doğrultuda bir harekete geçiyor olmakta fayda var. Dediğim gibi bunlar ana tedavi şeyleri. Ancak mesela migrense önereceğimiz şeyler romatoid artrit olduğunda daha farklı. O yüzden şu aşamadan itibaren teker teker hastalıkların detayına girmeye başlıyor olacağım. Ve her bir hastalık için ne tür gevşeme teknikleri ve ne tür beslenme programları yapıyor olmanızın faydası olduğu, ne tür bitkisel karışımları kullanabileceğinizle ilgili küçük küçük ipuçları vermeye devam edeceğim. O yüzden beni izlemeye devam edin diyorum. Bunu takip edebilmek için, yeni gelen videoları takip edebilmek için de kanalıma üye olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.